Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FROGGE oynayacağız arkadaşlar. Bu FROGGE katil FROGGE. Yani katil kurbağa. Gerçekten birazcık saçma olabilir ama yine de. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bu birazcık korku oyunu gibi ama bence ben çok korku oyununa benzetmiyorum. Bakayım. Bakın arkadaşlar bu FROGGE bakın. Şuradaki FROGGE. doksan dokuz mu? Would you like to buy? Hey Allah'ım, çıkartıyorlar sonra tabii ki. Almıyoruz arkadaşlar. Lütfen Robux almayın çünkü arkadaşlar mesela şimdi ben aslında çok Robux almayı gerçekten düşünüyordum ama aklıma şimdi geldi. Çok Robux alırsak arkadaşlar mesela bir o zaman e, şeyimiz şey olabilir yani. E, yani çok Robux alırsak belki hackerlar bizim hes- hesabımızı da çalabilirler zaten. Önce çok önceki videomda e, şey yapmıştım size. E, benim kanalım şey olmuş diye. Ama arkadaşlar ben yine de alacağım ve e, benim e, ablama sordum ben de. Arkadaşlar ablam dedi ki kendin kilit de koyabiliyormuşsun. Yalan da olabilir, ablam da uydurmuş olabilir ama yine de bunu deneyeceğim yani. Önceden tabii ki başlamışlar. Ben size şey yapmayı unuttum. Oha bu ne? İğrenç. Lera Mix Wix. Gerçekten çok değişik bir şey. Hadi. Hadi gerçekleştirelim. O neydi? Arkadaşlar bu arada bu burada ee, şey burada arkadaşlar bu oyunda böyle oturuyorsunuz şöyle. Sonra da pırtlayabiliyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok değişik. Umarım bu videomuzu beğenirsiniz. Şimdi inşallah oyunumuza başlayacağız. Ana hayır böyle. Hayır orası olmasın. Hayır harita orası çok korkunç. Şuraya gireceğim. Şuraya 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 şuraya. Şuraya şuraya. Hayır bez hayır orası olmasın. Hayır buraya gidelim. Burası burası. Kardeşler burası. O üç oldu. Hadi buraya gelen. Burası lan. <laughs> Aa. Hangisi o da şuradaki olur arkadaşlar. Şu. Hadi bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Başlayalım hadi. Ana bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Ama arkadaşlar öyle bir ses duyuluyor ki amanin.
Abla.
Anam! Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Çüş! Oğlum korkuttun, neredeyse altıma yapacaktım.
İşte bu, bu arada almayın demiştim. Kardeşim tabii ki korktu. Ana. Acaba oyundan mı çıktı ki FROGGE? Oynamıyor. Lan bismillahirrahmanirrahim. Geliyor geliyor. Aman dondum bir araya. Evet. Ya arkadaşlar dışarıda şey yapıyorlar. Bakayım neredeymiş. Ama bu ne? Aa bu ne? Ne olmuş böyle? Kalın kanalizasyon kalani kanalizasyon gibi olmuş burası. Oha, spor yapıyorsun. Kardeş ben de bir yapabilir miyim? Çok şişko oldum ondan. Aman lan oha. Bu ne lan? Çüş. Amanın. Ama ayakta durabiliyorum. Ha ha ha. Dengem çok iyi arkadaşlar. Neyse. Biz burada oyunumuza gidelim. Oyunumuza gidelim. Bakayım. Hiçbir şey göremiyorum. Aha. Birileri geliyor. Birileri geliyor. Hii! FROGGE oradaydı. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Şu an kendimi ısıracağım. Aa, dışarıda yardım ediyorlar. Neyse. Ben de yardım. Neyse. Evet, burası tam bir şey olmuş arkadaşlar. Bu arada bu videoyu bu videoyu lütfen küçükler izlemesin. Büyükler izlesin. Yani benim gibi kişiler değil. Gerçi ben de on yaşındayım ama arkadaşlar yine de yapıyorum. Aa! Abi teşekkür ederim. Bana çok güzel bir yer bul. Çocuğum osurmayın lan. Osurmayın. Ayıptır, sizin ayıbınız yok mu ya? Sen mi osurdun? Allah senin bildiği gibi yapsın. Sana otur olmaz lan. Arkadaşlar böyle çok güzel bir yer buldum. <gasps> FROGGE, hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir yer buldum. Ana. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bakın şöyle bir yer. Şöyle içine giriyorsunuz. Kimse sizi görmüyor. Aman hadi bismillahirrahmanirrahim. Geçim gözümden olsun. Korktum lan. Aman kaç. Allahu Ekber.
Kimse öldüremezsin lan FROGGE. Kimse öldüremezsin. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nö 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 nö. Ha ha ha. Kimse öldüremiyor. Ama bin tane kişi var. Hepsini öldürebilirsin lan. Lö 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 lö. Böyle dalga geçtik kötü. Kötü mü oldu? Oh be. Sonunda ya öldüremezsin ki. Hadi öldür, öldür, öldür. Allah'ım öldür. <laughs> Ha, gitti. Evet, level sıfır. Level sıfırım. Level sıfır. Evet, neyse. Arkadaşlar bu elimiz güzeldi. Şimdi ikinci elimize geçiyoruz. Üçüncü el videonun sonu. Arkadaşlar ben bu eski şeyimle de oynuyordum. Bu eski hesabımla da oynuyordum.
Abla şuraya git.
Buraya giremem kardeşim. Buraya lütfen arkadaşlar girmeyin. Çünkü arkadaşlar orada bir tane e, bir tane e, belki alırım diye düşündüm ben de FROGGE olurum diye. Hiç FROGGE olmadım ama yine de. E, yani oraya girmeyin çünkü o kıyafetlerden birisi, yani ortada bir tane siyahlı olan var ya arkadaşlar. Tam şu ortada Robux'lu. Arkadaşlar o yani yani kötü olabilir yani ben bilmiyorum. Bir kameraya bakıyordu hep. Kameraya bakıyordu. O yüzden biraz kötü. Ana herkes burayı seçti. Ya, ya ben bir olsam kardeşim. La ben bir olsam lan. Oğlum hiç bir olmadım lan. Zaten Robux'suzum bak. Bu kız da Robux'suz. Nasıl, neden onu seçiyorsunuz lan? Bu ne biçim kız la? Neyse. Şöyle bir gelelim. <gasps> Çok güzel bir yer buldum lan. Uy, çok güzel bir yer. Benim burada kimse göremez. Geç şu yanlarını görebilir. O yüzden şöyle yapayım ya da şöyle. Altta bir yer var. <gasps>
Abla sen aynısının saçını almış.
Gerçekten mi? Aa, yukarıda birisi benim kopyama yapmış.
Evet.
Bismillah. Kaç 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 kaç. Hayır of ya. Kardeşler birazcık açıldı. Ölüyorum. Help me. Please help. Help. Ana bu adam da gitmiş. Allah. Kardeşler yardım edin. Lütfen lütfen. Çok teşekkür ederiz. Şşş, bağırma. Evet, buralardan tık tık sesler geliyor arkadaşlar. Bu arada tık tık sesler kurbanın gelişini gösteriyor. Ana. Ana öldü o adam. Tabii ki kötü oynuyorum.
Gelemezsin ki. Nasıl o koydu hemen oraya? Lütfen öldürmeyin beni. <laughs> Yalvarırım. Ha, ha, ha. Aa, saçı Robux'lu. Oğlum osurmayın. Neyse başka bir yere.
Abla hayır. Os.
Ne? Aa, bak buraya şey yaparak. Ama burası da acayip şey. Yani saçma, niye buraya girelim ki? Biliyor zaten. Hepsinin boş oldu. Bir de giriyormuş. <gasps> Bu dur dakika. Burada bir tane gizli bir yerim vardı benim. Nerede o? Nerede o? <gasps> Anam, yukarıda bir yer varmış.
Aa.
İzleyebiliyormuşuz. İzleyebiliyor muyuz? İzlemek istiyorum. Aha. Ana amanın. Bu zaten benim. Bu arada işte burada. Neyse bakın. Neresi burada? <laughs> Saklamıştı bu. Onu hep yaptığınız abi. Lan. Arkada gizli bir yer mi varmış? <gasps> Ben de buraya yapacağım. Senden mi geldi tık?
Evet.
Neyse. Uf. Abi sen ne kadar şanslısın ya. Hacker mısın sen? Anamı. Ay bu kız da gitti ya zavallı. Şuna bak oğlum. Ama iyi oynuyor ya. Burası neresi be? Hii, kaç. Uf ya. Uf uf. Evet kazandılar. Biz kazanamadık. <laughs> Neyse. Baltalar varmış lan burada. Ne? Kalem mi? Abi bunu... Yeter oğlum yeter. Bu nasıl bir kalem ya? Yine bunu bir şey yapıyorsun. Kardeşim şurada bir video çekmeye çalışıyoruz lan. Oğlum niye ben parlıyorum? Ben parlıyorum. Güzel sürmüş. <laughs> Yanacağım. Yanıyorum. Üste çıkma yok mu? O zaman biz de aşağı. Yanıyorum. Beni kullanın. Yanan bir odunum. Bu da böyle biraz güçlü gibi göründüm lan. Ateş gücündeyim.
Evet, acaba lava osuruk yapsak ne olur? Oha, daha çok bir şey çıkmaya başladı. Aman. Hayya Allah. Hello. Aa bak burası çok güzel. <gasps> Nyam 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 nyam. Aa bak buranın içi saklanıyor. Oğlum çok güzel ya. Şeker dünyası. Bir de buraya FROGGE mi gelecek? Böyle gelen FROGGE. Aman buradan da sonra gelebilir. Nerede? Aha orada. Oo bak burada da merdivenler var. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Nerede lan? FROGGE oğlum neredesin? Nerede? Ha, aşağıda. Kardeşim bak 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 orada geziyor. Birilerini öldürüyor. <gasps> Aa bak orada bir tane süt varmış. Oranın içine girsem kimse görmez beni. İyi fikir. Ama yine de benim bir plan, planım var. Hem de çok komik. Onun içerisi böyle deniz mi lan? Güzel. Lan. E burada da güneş var. Burada da güneş var. Dünyamızda iki tane mi güneş var? Tövbe tövbe ya. <laughs> Herkesi patlıyor patlıyor hep. E sen nasıl çıktın öyle? Ana iniyorum lan. Allahu Ekber. Hem zaten burası korkunç değil. Varlak fırlak fırlak fırlak. Dalga geçtik, ne oldu bak. <gasps> Lütfen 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 lütfen. Olmadı lan. Hadi lütfen beni şey yapın. Lütfen lütfen lütfen. Çok da az şeyim yok. Randy. Gerçek, gerçekten uzak dursak daha iyi olurmuş. Lan ne oluyor ya? Donuyorum hep. Hoppa lok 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 lok. Peşimden geleceğini biliyordum. Böyle yapıyoruz işte. Lö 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 lö. <laughs> Ben de bu sıralar lö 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 yapıyorum. Nerede? Ha şimdi <laughs> çok komik gözüküyor ya bu haritada. Kardeşim gel. Lö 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 lö. Abi gel gel, sen çok güzel bir planım var. <gasps> Aha geliyor. Atlayın. Haha. Dur sana yardım edeyim kardeş. Evet oldu. Şimdi abi şuraya atlayabilirim. Oğlum bunun içine girebilirim sandım. Neyse. Dur şöyle. Uf çok güzel lan. <gasps> Beni kimse görmüyor. Böyle yapsak. O sırada görüyorlar. Aa zaten burada beni göremezler. Yay, çok güzel bir yere saklandım.
Bunu sandım. Ya la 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 la. Ha, öldüremiyor ki, öldüremiyor ki, öldüremiyor ki. <laughs> Neyse. Arkadaşlar bu ikinci şeyimizdi değil mi? İkinci reyonu, ikinci e, blablamizdi. E, herkes çıktı ya.
Bile bile mi?
Ya işte bilmiyorum, <laughs> unuttum. Arkadaşlar şimdi son elimizi oynuyoruz. Kurbağacık inşallah ben olurum. Kurbağacık inşallah ben olurum. Kurbağacık. Kurbağa kurbağa. Neyse. <gasps> Oo, çok güzel. Kardeşim bir gelebilir miyim? Bir bakabilir miyiz yüzünüze? Aa, on on Robux'luk şeyi almış. Saçı da kesinlikle şeydir. Ona kulaklık kulaklık almış. O değil kardeşim. Lütfen şuraya geliyoruz. Orada tabii ki az var. Burası beş. Hayır oraya değil. Ha, tabii ki. Burası olacak tabii ki. Burası burası. Evet. Bak oralar kapandı. Burası burası burası. Bak altı yazıyor bak. Burada altı yazıyor. Sizde beş. <laughs> Neyse arkadaşlar burası kesinlikle çok güzel. Çok güzel bir yerim var. Niye ben oturarak başladım bilmiyorum ama neyse. Arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Neredeymiş bu? Kurbağa. Oh, çıktım. Oha çıktım. Buraya hiç çıkamıyordum gerçi arkadaşlar ama çıkabildim. Sen kollarına bakabilir miyim kardeş? Sen kolların zombi mi? Ana zombi kız geldi. Aha!
Ablam mavi kız geldi ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar mavi FROGGE var. Abi, abi, abi lütfen abi, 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 abi. Abi, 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 <laughs> abi. Öl, lütfen kurtarın lan beni. Abi lütfen kurtar beni. Lütfen, lütfen, lütfen. Kaç, kaç, kaç. Hayır. Of ya. Dur birazcık daha gezelim, gezelim şey yapalım. Neyse. Oğlum herkes, dur, herkes değil. Oğlum Robux'lu kişiler var. Robux'lu kişiler. Neredesiniz? Oğlum çok az şeyimiz kaldı lan. Aa bir de şu şey var. Oğlum, oğlum çok kötü oğlum. <gasps> O da ölüyor. Oğlum dur dakika. Orada o zaman ama oraya kadar da yetişemem ki.
Help me please. Please help. Please help. Öleceğim. <gasps> Çok teşekkür ederim. Kaç! Of ya. Herkes öldü lan. Herkes şey yaptı. Onun biz bu şekilde ölürüz lan. Kaç? Oha, daha bir dakika var.
Hmm.
Of ya, öldük. Arkadaşlar bu sefer FROGGE kazandı. Neyse. Arka. Yeter lan, ben buradan çıkıyorum. Siz siz burada osurun, bir şey yapın. Allah'ım ya. Ben bunları hiç şey yapmam. Kimse yok demeye, kimse gelmiyor demeye. Az osurayım şöyle. Buraya kim gelirse o zaman kokuyu alırlar. Ve bu da onlara ceza olur. Ha. Abi oraya girmesen. Ya oğlum. Aa dur kızların şeyine bakayım. Oo, çok güzel. Bacakları da, bacakları da Robux'lu. Aa bak ben bunu almıştım Robux'um varken. Ben bu şekilde şey almıştım. Onun gözlüğü de çok güzel. Dur bakalım. Çok güzel yüzleriniz var kardeş ya. Allah'ım senin saçın da çok güzel. Bunun saçı kaç? You mu? Ben oldum. Ben oldum. Oha, ilk defa ben oldum. Ben oldum lan. <laughs> Hayır. Ben oldum. İlk defa ben oldum ya. Ay çok mutluyum arkadaşlar şu an. Aslında arkadaşlar bu aslında üçüncü elimizi oynadık ama dördüncü elimizi oynasak. <laughs> Neyse dondu bu arada. Ben giremiyorum. Ya onlar gitti, ben burada <gasps> Oha çok değişik. Oha. Çok güzel lan. Oğlum hiç böyle şey görmedim. La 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 la. Şuraya gitti. Oğlum unutun lan. Yay. Şimdi hmm. Evet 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 evet. Şimdi şimdi başka kişiler neredeymiş? Hayt. Şimdi öldüreceğim lan seni. Öldür. Lan. Nerede bu? Oğlum ya çok yavaş oynuyorum lan. Yay. Aha. Of ya. Çok zor. Ay uf. Beni, beni şey yaptılar, gazladılar.
Neyse. Ya burada da çok kişiler var, yapamıyorum. Ya olmadı, nasıl bir şey bu? Oğlum nasıl bir şey ya bu? Sinirlendim. Oğlum hiçbir şey yapamıyorum. Ne? Sinirleniyorum kardeşim, yapma yapma şunu. Gel buraya, gel buraya, gel. Yes. Canıma değsin. Oh. Buradaki hiç kimse seni göremez. Nereye gittim lan ben? Neyse yukarı çık. Bir şeyler oluyorum. Yay. Şimdi arkadaşlar bakalım başka kimler var. Ya baksak olmaz mı? Dur şunları. Hmm, daha çok kişiler var. Aa bak şurada yukarıda bir şey. Aa damlalar var. Oğlum burası çok büyük ya. Ben bu kadar kişiyi nasıl öldüreceğim? Aa. Jump. Gördüm seni. Gel buraya. Of ya. Olmadı olmadı. Aa bak yukarıdan çıkabilirim. Ya of ya, öldüm. Oha ama bu çok haksızlıktı. Bu gerçekten haksızlıktı arkadaşlar. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Son günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.